Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir patates yemeği tarifi vereceğim. Bol sebzeli. Buyurun başlayalım. Bunun için üç adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. üç adet de sivri biberi çekirdeklerinden arındırarak onları da küp küp doğrayalım. üç adet sarımsağımız var. Bunu ister havandan geçirelim, isterse çok ufak bir şekilde onları da kestik. iki adet domatesin kabuklarını soyalım, küp küp doğrayalım. dört adet patatesi yıkayalım, kabuklarını soyalım. Arkadaşlar patates göze hoş görünsün yemeğin içerisinde. Öyle büyük büyük doğramayalım, küp küp şeklinde doğrayalım. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Bütün doğradığımız sebzelerimizi içerisine katalım. Güzelce ne bunların hepsinin kavrulmasını sağlayalım. Kavrulan sebzelerimizin üzerine bir yemek kaşığı domates salçası koyalım ve her yerine, e, domates salçasının bütün sebzelere değmesini sağlayalım ve kavuralım. Daha sonra bunun üzerine, e, doğradığımız patatesleri de katalım ve bu hazırlanan salçalı sosun da patatesin her yerine değecek şekilde iyicene karıştırdıktan sonra e, ayrı yerde de zaten suyumuz hazır, kayna-, kaynamış suyumuz. Patatesimizin üzerinde iki parmak kalacak şekilde kaynar suyunu ilave edelim. Patates yemeği suyu sever arkadaşlar, çeker. Ona göre ilave edelim. Baharatlarını birer çay kaşığı tuz ve pul biber. Bunları da kattıktan sonra ki bunları damak zevkimize göre eksiltip artırabiliriz arkadaşlar. Yemeğimizi bir fokurdayıncaya kadar hızlı ateşte, fokurdadıktan sonra beş dakikada fokurduyor arkadaşlar. Fokurdadıktan sonra da on dakikada kısık ateşte pişirdikten sonra yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun arkadaşlar.